Tüm dünyada kimse yenemez bizi. Gücümüzü bilseniz şaşırtır sizi. Z-Timi, onlar asla korkmaz, yok onlar gibisi. Okulda ya da sokakta her zaman bir numara Z-Timi. Sihirli güçlerimiz herkesi yener. Hadi! Karşımızda ezilir tüm kötülükler. Z-Timi, onlar asla korkmaz, yok onlar gibisi. Okulda ya da sokakta her zaman bir numara Z-Timi. Z-Timi.
Süper Üçlü.
<laughs> Vay canına. Chaney, Haemi ve Jeanie onlara yine dersini verdi.
Yapılan karşılaşmalarla onlara günlerini gösterdiler. <laughs> Chaney havaya girmişti. Tabanca ateşlendiğinde o çocuğun hiç şansı kalmamıştı. Yarışı açık ara kazandı. Çok heyecanlıydı.
Evet.
Chaney o zavallı çocuğa yolun tozunu yutturdu.
Evet. Jenie'nin tenis maçına ne demeli? Kendinden emin ve güçlüydü. Onu hiçbir şey durduramazdı.
Ay ay ay.
Tenis yerine dama oynamayı denemeli. <laughs>
Ama en iyisi Haemi'nin sisin içinde hedefi 12'den vurduğu zamandı. Hiç kimse böyle bir atış yapamaz. Karşı takımdaki çocukların gözleri yuvalarından fırladı, biliyor musunuz? Chaney, Haemi ve Jeanie erkekleri hep yeniyor. Onlar harikalar, mükemmel.
Evet, erkeklerin hepsi onlardan korkuyor.
Chaney, Haemi, Jeanie. Efsane üçlü okula geliyor. İnanılmaz.
Efsane üçlü mü? Bugün mü?
Efsane üçlü mü? Onlar kim?
Efsane üçlüyü hiç duymadın mı yoksa? South Hill okulundan üç yakışıklı çocuk. Çok zeki, çok popüler, inanılmaz derecede yakışıklı ve harika sporcular.
Ha?
Lise plaj voleybol takımına karşı oynayıp onları yendiler. Hem de tek bir sayı bile almalarına izin vermeden.
South Hill'de çok popülerler. O kadar yakışıklılar ki onlara direkt olarak bakarsanız retinanız zarar görür. Aa, inanamıyorum. Aa, tanrım. Acaba kız arkadaşları var mıdır? Acaba imzalarını alabilir miyiz? Aa!
Hadi görüşürüz. Tamam çocuklar, ben de telefon açmayı. Birazdan burada olacaklar. Sabırsızlanıyorum. Bu hayatımın en güzel günü.
Aa, çok heyecanlıyım.
Susar mısınız? Yeter. Sıkıldım artık.
Biz bir şey demedik. Aa, evet, hiç konuşmadık biz.
Onların limuzini işte geldiler bile.
İmza isteyelim.
Çok güzel.
<laughs> Hayranlarımızdan gelen hediyeleri koyacak yer kalmadı doğrusu.
Cinu, bu hurda limuzin yerine otobüs alsak nasıl olur?
Ha, dostum, otobüse binmek artık çok demode.
Ha.
Ne kadar yakışıklılar. Onlara bakamıyorum bile.
Aman tanrım.
Buna inanamıyorum.
Bakın burada da hayranlarımız var. Kızlar her yerde var.
Dostum, şu kızlara bir baksana. Tam zamanında gelmişiz, öyle değil mi? Hepsi hayran hayran bakıyor. Ne kadar güzel. <laughs> Pekala, kalemleri çıkarın. İmza vakti.
Çok güzel gerçekten.
Hey, bizi sabahtan beri bekliyorsun, öyle değil mi? Şanslı günündesin, hı? Adın ne senin?
Kartı oku dostum.
Hı? Okuldan sonra plaj voleybolunda ne kadar iyi olduğunuzu bize gösterin.
Ha, yani bize meydan mı okuyorlar ha?
Hem de plaj voleybolunda. <laughs>
İstediğiniz kadar gülün. Yenileceksiniz.
Al. Göreceğiz bakalım.
Harika! Smaç zamanı.
Bir smaç!
Aa, hayır. Aa, hayır. Aa, harika. Yine efsane üçlü kazandı.
Müthiş bir şey.
Aa, dünyamı alt üst ettiler.
Dostlarım, onları evlerinde 15-4 yenmek mükemmel değil ama <laughs> yine de hiç fena sayılmaz.
Heh, hiç sorma. Evet, terlemedim bile.
Ah, çok rahat oynadığından olabilir mi?
<laughs>
İtibarımızı sarsacaktın dostum. Hayallere mi dalmıştın yoksa? Önümüzü korumalıyız dostum.
<laughs> Evet biliyorum. Ama sadece kızlarla oynadık dostum. Basit bir maçtı.
Onlar okulun en iyisiymiş. Ne dostum, ne diyeceğimi bilemiyorum. Açıkçası bu çok utanç verici değil mi?
<laughs> Ne bekliyordun ki? Kızlarla oynuyorduk dostum.
Doğru. <laughs>
<laughs>
Olamaz.
Z ülkesi, Z gezegeni, paralel evren.
Açılın.
36 Zot'un 144 kristalinin gücünü kullanan Prens Aramis, eski dostunu affet. Seni yüzüstü bıraktı.
Yeter. Ben 200 bin askere liderlik ediyorum. Aklını mı kaçırdın? Seni yaygaracı büyücü. Aramis, bana mega kemeri ver yoksa ordum seni yok edecek. Bana kemeri getirin. Onu paramparça edin.
Bako, sadık büyücümü bana hemen geri vermeni istiyorum. Benimle boy ölçüşemezsin. Kristallere asla hükmedemeyeceksin. Sonun geldi. Ya! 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 Ya!
Ha.
Hediyemi kabul edin.
Doğrusu burayı sevmeye başladım.
Şunlara bakın. Kendini beğenmişler.
Utanç verici bir durum bence.
Aa, yeter artık. Kendinize gelin. Pekala, birlikte yemeğe gidelim mi, ne dersiniz? Hayır, hadi yemeğe gidelim.
Kal acıkmışsındır değil mi? Aa! Oo, aman tanrım, pizza yemeye gidelim mi?
Popüler olmak çok zor bir işmiş.
Basit bir voleybol maçını kazanmanız sizi evrenin kralı yapmıyor çocuklar.
Peki bunun anlamı ne? Bize başka bir alanda meydan mı okuyorsunuz yoksa?
Evet, sizi mahvedeceğiz.
Oh. Bu kez ne oynamak istersiniz?
Fark etmez, siz seçin. Nasıl olsa sizi yeneceğiz.
Oh, öyle mi? Tamam, size yeri ve zamanı bildireceğiz.
Peki yenildikten sonra okula gelmeye utanmayacak mısınız? Ha?
Şimdi olduğu gibi okula gelmeniz zor olacak kızlar. <laughs>
Bütün kızların ona hayran olmasına inanamıyorum. <laughs>
Çok ileri gidiyorlar.
Evet. Artık hiç kimse bizimle zaman geçirmek istemiyor.
Bir şeyler yapmalıyız.
Merhaba ezikler. Bakıyorum dostlarınız ve hayranlarınızla yemek yiyorsunuz. <laughs> Hiç kimsenin sizi sevmemesi sizce nasıl bir şey anlatır mısınız?
Tamam, yeter ama bu kadar.
Bence çok haklı. Olağanüstüymüşüz gibi davranmamalıyız.
Ha?
Özrümü kabul et.
Ha?
Hadi, en baştan başlayalım.
Ha, tamam Cino. Eşit olarak başlayacağız.
<laughs> Chaney, artık kimin patron olduğunu öğrenmiş olmalısın. Tamam, yeterli. Kalkabilirsin köle.
Gülümse.
Ha?
Mega kemer cephe taarruzuyla yenilemeyecek. Saldırının beyni senin olman gerekmiyor muydu? Gelin de söyle.
Bir yolu var. Onun güçlerini sihirle çalmayı deneyebiliriz.
Nasıl bir sihirle?
144 kristali ve evrenin güçlerini çağıran türde bir sihir.
Yani evrenin güçlerine hakim olabilir miyim? Daha ne bekliyoruz?
Sakin ol Baku, bu o kadar kolay değil. Onunla bir anlaşma imzalayacağız. Böylece 36 kristalin ruhunu çağıracak ve onları yeneceğiz. Baku, bu hiç kolay bir iş değil. Ve başaramazsan sonuç ölüm olur. Korkunç bir ölüm. Bunu sakın unutma.
Bunda bir iş var.
Akılsız, ukala. Kazanmalıyım, kazanmalıyız.
Çok iyi oynuyorlar. Bizi kesin yenecekler.
Biz daha iyi oynamak zorundayız.
Ama çok güçlüler.
Büyük babama sorsak iyi olur.
Ne?
Onları nasıl yenebileceğimizi soracağız.
Büyük baban antrenör mü?
Aa, hayır.
Hipnoz yapabiliyor mu?
Hayır. O bir tür sihirbaz.
Sihirbaz mı?
Sihirbaz mı? Hı?
Ah, Bayan Jeanie.
Büyük babam evde mi acaba?
Yam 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 yam.
Evet. Evet. Ha, tamam, mesajınızı ileteceğim. Bayan Jeanie, büyük babanız uzun bir seyahatte ve uzun bir süre eve dönmeyecek.
Ne kadar da şanssızız. Yardım edeceğini umuyordum.
Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Bir tabak daha kurabiye alabilir miyim lütfen? <laughs> Enerji depolamamız gerekiyor da.
Tabii, hemen getiriyorum.
İçinde ne var bilmiyorum ama bunlar harika.
Hemen sihir kitabını bulmalıyız.
Sence uşak soya sütü getirir mi?
Kurabiye yemenin sırası değil. Ben kütüphaneye gidiyorum.
Gitmemeli. Jeanie, Jeanie. Sence içeri girmeli miyiz?
Büyük baban burada değil. İzin almamız gerekmiyor mu?
Korkma, bir şey olmaz.
Vay canına, şuraya bir bakın. Burası bir kütüphane mi?
Vay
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 canına.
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 Vay canına. Bir sürü kitap. Hiç DVD yok.
Ah. Hmm.
Büyük babam sihirbaz ve astronom. Z adlı bir gezegeni araştırıyor.
Ha, şuraya bak. Astronomi ve sihir iyi bir okula gitmiş olmalı.
Jeanie, sence sihir gerçekten işe yarar mı?
Öğrenmenin tek bir yolu var.
Hey, ne yapıyorsun?
Ha? Bir bakayım. Ah! Ah! Bu o! Sanırım bulduk. <laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Ha, hiçbir şey.
Hmm.
Ah, sahiden çok korktum. Bir an yakalanacağımızı zannettim.
İzinsiz aldığın için başın derde girmez mi peki?
Ha, sonra geri götüreceğim. Sadece bir sihri bulacağım.
Hadi bizi güçlendirecek sihri bulalım. Ya da o kendini beğenmişleri birer kurbağaya dönüştürelim.
Ejderha gibi uçma sihri. Hayır. Birine her istediğini yaptırma sihri. Sonraya saklayalım.
Jeanie, büyük baban geldiğinde sihri ona yaptırırız. Bizim tek başımıza yapmamız tehlikeli olabilir. Sihir hakkında hiçbir şey bilmiyoruz.
Sakin ol. Sihri bul bakalım.
Ha, işte bu. <laughs> Tüm evrenin en büyük gücünü elde edebileceğiniz kristal sihri.
Oo, evrenin en büyük gücüyle o kendini beğenmiş harika çocuklara günlerini göstereceğiz. Onları hemen yenelim. Hadi hadi hemen hemen hemen. Onları hemen yenelim. Şu sihri yapalım.
Jeanie, emin olduğundan emin misin?
Evet, emin olduğumdan eminim. Endişelenme Haemi.
Hadi başlayalım. Sihri yapalım.
Haemi, ne dersin?
Aa, evet, yapalım.
Tamam, başlıyoruz kızlar. Etrafımda dönen 10 büyük yıldızın gücüne, onların altın yolunu takip eden 12 küçük yıldıza ve sonsuza dek dönecek 14 yıldıza hükmeden saygılarımla enerjini ve bize yardım etmesi için kutsal kristallerin gücüne sahip bilgeliği istiyorum. Mega Kemer'in 144 kristali ve 36 zotu sesimizi duy ve evrenin en büyük gücünü bize ver.
Vay canına, güzelmiş.
Yeni kemerler.
Sihir işe yaradı.
Ay harika. Pekala. Şimdi ne kadar güçlendiğimizi görelim. <laughs> Ay harika olacak. Haemi, Jeanie, bana yardım edin. No, bana bütün gücünüzle vurmanızı istiyorum. İkiniz birden.
Hı?
Aman tanrım. Tanrım, tanrım, tanrım ne oldu? Jeanie, doğru sihri yaptığından emin misin?
Sanırım 10, 12 ve 14 yıldız. Evet, doğru sihri yaptım. Evet. Tamam, bir şey unutmuş olabilirim. Ayağım. Ayağım.
Oo. He? Önemli not. Sihir anlaşma imzalanana kadar geçerli olmayacaktır.
Bu o olmalı.
İmzalanacak anlaşma.